Bir kadın avukat olarak baktığınız zaman hukuk bürolarında belki de yüzde altmışların üzerinde kadınlar tüm kademe, alt kademelerde. Fakat yukarılara doğru çıktıkça partnerler seviyesinde bu oran çok düşüyor. Soyadı partnerlerine baktığınız zaman yok denecek kadar az. Burada müvekkil olan kadınlara ben de dahil olmak üzere bir görev düştüğünü düşünüyorum. Kadın partnerlere, soyadı partnerleri olan hukuk bürolarına, kadın çalışanların yoğunluklu olduğu e, hukuk bürolarına e, pozitif ayrımcılık yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Aynı zamanda da büyük bürolara da seslenmek istiyorum. Yani o kadar harika e, kadın meslektaşlarımızı her kademede görüyoruz. Soyadlarında ve tabelalarda da görmek istiyoruz.
Öğrenci çalışacak bir yer buldu, kariyerinde biraz ilerlemek istiyor. Sizce nasıl bir fark yaratabilir? Bu kadar farklılığın yüceltildiği bir devirde.
Gerçekten çok hassas bir denge. Çünkü yeni mezun bir avukat tabii ki çok istekli, çok hevesli oluyor. Ama aynı zamanda da bizim mesleğimizde bir tecrübenin değeri var ve o anda o tecrübeden e, yoksun. E, fakültede literatür okumuş, e, aslında tabii ki davalarla ilgili bir fikri var ama şeyden belki de hiç yaz stajı yapmadıysa şeyden bir haber. <laughs> Yani kitapta yazanla gerçek hayatta olan nadiren örtüşüyor. Dolayısıyla şimdi orada fark yaratmaya çalışmak birazcık zorlu bir yer. Çünkü bizim mesleğimizde bir yandan da üstadlık, yani ustalık, kalfalık, çıraklık da var. Birazcık da biz her ne kadar kendimizi bir avukatlık tarzımızı, üslubumuzu yaratıyor olsak da birazcık da üstadlarımız tarafından da şekilleniyoruz. Bence güzel bir karışım bu. Kendimizi sıfırdan tek başımıza yapmaya çalışmak çok zorlu bir mücadele olurdu. O yüzden biraz kendi içsel renklerimizi, içsel gücümüzü muhafaza edeceğiz ama birazcık da tabii ki eğitilmeye, öğretilmeye, o tornadan geçmeye de açık olacağız. Dolayısıyla o fark yaratmak ya çok abartmamak lazım. Yeni mezun birisinin temel amacı ben hemen gideyim bir hukuk bürosunda fark yaratayım olmalı mı? Tam emin değilim. Tabii ki asla şunu söylemek istemiyorum. Orada asimile olsun, kendinden ödün versin, bir işte insan haklarına aykırı şekilde çalışsın ve o hukuk bürosunun küçük bir robotu haline gelsin demek istemiyorum. Ama onun arasında bir dengeyi bulmalarını tavsiye ederim doğrusu. Öte yandan da meraktan bahsetmiştik. Bunu düşünmemiştim ama şimdi aklıma geldi. Ben bir yaz stajı yaptığım bir hukuk bürosunda çok spesifik bir iş yapıyorlardı. Yani çok büyük bir müvekkilleri için aynı işlemden yüzlerce yapan bir hukuk bürosu gibi düşünün.
Ee, ve çok iyi biliyorlar ne yaptıklarını. Ben de gelmişim. Fakültede de yeni almışım o dersi. Ya dedim ki bununla ilgili bir Yargıtay kararı var. Benimle çok dalga geçtiler. Ay çok biliyor bu kız falan oradaki herkes. Ama ben kendimi anlatmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten yakın zamanda onunla ilgili bir ya ödev yaptık ya e, hoca bahsetti falan. Yakın tarihli bir karar var. Tabii bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Şu andaki gibi tek tıkla Yargıtay kararına ulaşmaktan falan bahsetmiyorum. O zaman daha kazancı e, bize C D ile gelirdi ayda bir. Onda da sadece seçme karar. Yani öyle çok kolay bir şey değil Yargıtay kararı. Yani bunu söylüyorum ama tık diye de gösteremiyorum. Ama çok dalga geçtiler benimle. Ben de hırs yaptım ve gerçekten buldum o kararı ve gerçekten içtihat değişmiş. Ve biz o sayede o e, davaları çok daha hızlı bir şekilde çözümlendirmeye başladık. Ve o zaman hukuk bürosunun partneri olan değerli üstadım bunu böyle çok da <laughs> çok abartarak artık yani her yerde her ortamda falan anlatmıştı. Tabii ki yani bunu kendimi övmek için değil de e, belki de herkesin her şeyi bildiğini de varsaymadan tabii ki kendi fikirlerimizi de söyleyerek, dolayısıyla e, herkesin her şeyi bildiğini de varsaymadan tabii ki e, kendimizi de dile getirmemiz lazım. Ama tek amacımız ben fark yaratayım da olduğu zaman birazcık yapay bir e, şey olabilir. Oradaki dengeye dikkat etmelerini öneririm.
Evet, burada şunu merak ediyorum bir de. Mesela bir avukat, on yıllık bir avukat ve yeniliğe nasıl adapte olabilir? Yapay zeka hukuku mesela adı yoktu ya da iki binlerde bilgisayar yeni gelmişti. Burada kendini nasıl güncel tutabilir ve yeniliklere açık olabilir sizce?
Bir kere zaten bizim e, avukatlar olarak her gün, yani resmi gazeteyi zaten takip ediyoruz da meclisten taslakları, tasarıları da takip ediyoruz. Artık eskisi gibi değil zaten kurumlar, e, yasa yapıcılar, e, yönetmelikler vesaireler bunlar e, önceden paylaşılıyor, kamuoyuna görüş için açılıyor. Dolayısıyla bir kere avukatlar olarak bizim görevimiz kendi sektörümüzü, müvekkillerimizin sektörlerini ilgilendiren bütün hukuki gelişmeleri takip etmek. Herkes her şeyi derinlemesine öğrenemez. Burada işbirliği yapıyoruz. Zaten artık büyük hukuk büroları bayağı departmentalize oluyorlar. Yani işte dijital hukuk gelişmeleriyle veya E S G dediğimiz hukuk gelişmeleriyle, işte bu kişisel verilerle ilgili zaten son beş altı yıldır çok ciddi gelişmeler oldu. Oralardan destek ve işbirlikleri alabiliriz. Biz açıkçası hukuk müşavirleri olarak, yani şirket avukatları olarak biz tam anlamıyla generalist. Bunun Türkçesini düşündüm ama bilmiyorum, bulamadım. Sizin aklınızda varsa söyleyin.
Biz bir konunun uzmanı olmaktan ziyade birçok konuyu belirli bir derinlikte, yani çok derin olmamakla birlikte bilen ve genel uzmanlık alanı genel hukuk konuları olan kişileriz. Her şeyi derinlemesine bilmemiz açıkçası birazcık görev tanımımıza da aykırı. Yani bir şeyde derinleşmek için diğer büyük resmi kaçırmamız maalesef söz konusu olabilir. O yüzden genel anlamda e, öğrenmek, takip etmek zaten görevimiz. Ama e, derinleşmek için e, meslektaşlardan destek alabiliriz. E, genellikle ben bu metaverse konularında, işte daha yeni web üçlerde vesairelerde inanın çok zorlanıyorum algılamakta ve böyle bir iddiam da yok. Bence bu da bir erdem. Yani ben bilmiyorum. Bilmeme hakkımı da kullanmak istiyorum bazı konularda. Tabii ki şirketimi ilgilendiren bir konuysa tabii ki onu öğreneceğim ama bazı şeyleri de bilmeyebiliriz, bilenlerden dinleyebiliriz.
Peki günümüzde, yani az önce Baha dedi, yenilik gerçekten kutsanan bir kelime oldu. Fakat avukatlık büroları da özellikle artık Türkiye'de köklü bürolar haline geldi. Sizce burada bir genç avukat üstadlarına, tırnak içindeki üstadlarını sürekli dinleyip onların avukatlık pratiklerini özellikle büro yönetimi, idari anlamda örnek almalı mı, yoksa artık farklı çeşitli avukatlık da mümkün mü?
Kesinlikle mümkün. Yani hatta tam tersi, yani o kadar kötü örnekleri var ki köklü hukuk bürolarıyla ilgili duyulan, duyduklarımız, özellikle genç meslektaşlara, daha az tecrübeli meslektaşlara işte çalışma şek- saatleri olsun, çalışma koşulları olsun, gerçekten kötü örnekler duyuyoruz. Öte yandan bunun antitezi olarak tam olarak tersinden e, pratikler geliştiren, e, kendi ben hukuk büromu tamamen bunun karşısında bir yerden e, stajyer avukatları, genç meslektaşlarımı daha çok destekleyecek bir e, yapılanmayla kuracağım diyen e, hukuk büroları da var. Tabii ki bu e, ikincileri desteklememiz e, gerekiyor. Bizim de e, ben de bir e, müvekkil olarak tercihlerimi tabii ki öncelikle kadınlardan e, ve gençlerden yana yapmaya çalışıyorum. Tabii ki uzmanlıkların ve bilginin eşit olduğu bir dünyadan bahsediyoruz. Bir kadın avukat olarak, yani soruyu oradan sormadınız, gençlerden sordunuz ama buradan da bahsedeyim. Ee, yani bir kadın avukat olarak baktığınız zaman hukuk bürolarında belki de yüzde altmışların üzerinde kadınlar bütün kademe, alt kademelerde. Fakat yukarılara doğru çıktıkça partnerler seviyesinde bu oran çok düşüyor. Soyadı partnerlerine baktığınız zaman yok denecek kadar az. Burada müvekkil olan kadınlara ben de dahil olmak üzere bir görev düştüğünü düşünüyorum. Kadın partnerlere, soyadı partnerleri olan hukuk bürolarına, kadın çalışanların yoğunluklu olduğu e, hukuk bürolarına E, pozitif ayrımcılık yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Aynı zamanda da e, büyük bürolara da seslenmek istiyorum. Yani o kadar harika e, kadın meslektaşlarımızı her kademede görüyoruz. Soyadlarında ve tabelalarda da görmek istiyoruz.